Bundan sonra üç sene daha iktidarda kalırsam diyor, her sene iki trilyon bütçe açığı yapmaya devam edeceğim. Her sene iki trilyon borçlanmaya devam edeceğim. Bundan sonra üç sene daha iktidarda kalırsam yıllık ortalama elli milyar dolar faiz ödemeye devam edeceğim diyor. Orta vadeli programdan kendi söyledikleri rakamları söylüyor. Vergileri arttırarak almaya, toplamaya devam edeceğim. Tahmin edilen enflasyonun on beş puan üzerinde vergileri arttıracağım. Diyelim enflasyonu yüzde otuz olarak tahmin ediyor, vergileri yüzde kırk beş arttıracak. Enflasyonu yüzde yirmi olarak tahmin ettiği sene vergileri yüzde otuz beş arttıracak. İmtiyazlara kaynak aktarımına devam edeceğim. Vergi muafiyetleriyle, garanti ödemeleriyle ve enflasyonu da yüzde otuz beş kırk seviyelerinde devam ettireceğim. Bu da TÜİK'in enflasyonu. E ne anladık biz bu işten? Bütün bu veriler bize neyi gösteriyor? Bu vatandaşı, bu milleti daha fazla oyalamayın. Hiç boşu boşuna sabır metanet istemeye kalkmayın. Bu millette sabır da metanet de kalmadı. Bundan sonra sizin yapacağınız en büyük hayır iki bin yirmi altının ilkbaharında seçim sandığını milletin önüne koymaktır. Bundan daha büyük bir hayır yapamazsın.